Kıymetli emekçi kardeşlerim, değerli basın mensupları. Bizler Hak İş emekçiler olarak aylar önce başlayan kamu çerçeve protokolü sürecini umutla, sabırla takip ettik. Bu sürecin emeğimizin karşılığını alacağımız geçim derdimize çare olacak bir toplu sözleşme sonuçlanmasını bekledik. Hak İş olarak yevmiyeler arasındaki yürürlük süresince kaynaklı farkların giderilmesini, ücretlerde yaşanan gerilemelerin telafi edilmesi için taban ücretin bin sekiz yüz T L'ye çıkarmasını, işe yeni başlayanlarla tecrübeli işçiler arasında farklılık olması için kıdem zammının ücrete eklenmesini, birinci yılın ikinci altı ayında yüzde elli, birinci yıl ilk altı ay için yüzde elli zam yapılmasını talep ettik. Ancak aradan uzun bir süre geçmesine rağmen geldiğimiz noktada TÜİS'ün sunduğu teklif ne yazık ki bizleri hayal kırıklığına uğrattı. TÜİS birinci altı ay için yüzde on altı zam teklifi sundu. Ancak ilk beş ayda gerçekleşen enflasyon şimdiden yüzde on beşe ulaşmış durumda. Yeni teklif edilen bu zam daha cebimize girmeden neredeyse kaybolmuş durumda.
Sözleşme hakkımız, söke söke alırız. Sözleşme hakkımız, söke söke alırız. Sözleşme hakkımız, söke söke alırız.
Bu nedenle TÜİS tarafından sunulan artış oranlarının bizlerin içinde bulunduğu ekonomik koşulları ve geçim mücadelesini yansıtmadığını düşünüyoruz. Hak İş olarak bu teklifi bu haliyle müzakere etmeyi uygun bulmadığımızı açıkça ifade ediyoruz. Alım gücümüz her geçen gün düşerken biz hala aylardır sözleşmenin sonuçlanmasını bekliyoruz. Hükümet yetkililerimiz tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizin büyüdüğü, üretimin arttığı, zor dönemin geride kaldığı ifade ediliyor. Bu gelişmeler bizler emekçilere umut veriyor. Ancak bu olumlu tabloyu kendi hayatımızda yeterince hissedemiyoruz. Bizler emeğiyle geçinen insanlar olarak sadece adil bir ücret, insanca yaşam, büyümeden hak ettiğimiz payı talep ediyoruz. Biz yeni veya daha kapsayıcı taleplerimizi ve beklentilerimizi karşılayacak, mağduriyetimizi giderecek bir teklifin sunulmasını talep ediyoruz.
Protokol süreci bitmeli. Süreci bitmeli. Adil tek süreci bitmeli. Adil teklif gelmeli. Adil teklif gelmeli. Adil teklif gelmeli.
Beklentimiz çalışanı merkeze alan geçim koşullarını gözeten adil bir teklifin ortaya konmasıdır. Hak işli emekçiler olarak bizler emeğimizin hakkını istiyoruz. Türkiye büyürken emeğin payı küçülmesin diyoruz. Gelir adaletinin sağlanmasını ve toplu sözleşmesinin bir an önce tamamlanmasını bekliyoruz. Yetkililer sürecin devam ettiği ve yeni bir teklif üzerinde çalışıldığını iletti. Yeni teklifin bir an önce verilmesini istiyoruz. Bizler ülkemizin birliği, refahı kalkınması için fedakarca çalışmaya devam edeceğiz. Ama bizler hak işçi emekçiler olarak bugün meydanlarda güçlü bir şekilde sesleniyoruz. Bu süreç daha fazla uzanmamalı. Kamu işçinin iradesi dikkate alınmalı. Sunulacak yeni teklif emekçilerin beklentisini karşılanmalıdır. Hak İş olarak her zaman müzakereden uzlaşılan sorunları masada çözmekten yanayız. Ülkemizin sorunlarına yenilerini eklemek ve kaos ve krizlerin yaşanmasına asla istemiyoruz. Bunu ama unutulmasın ki kamu çerçeve protokolündeki
Alım gücümüz erimesin. Alım gücümüz erimesin. Hakkımız verilsin. Hakkımız verilsin. Verilsin.
Taleplerimiz ve beklentilerimiz karşılanmazsa demokratik haklarımızı kullanmaktan da geri durmayacağımızı ifade ediyoruz. Refahımızı arttırmayan, sorunlarımızı çözmeyen hiçbir teklifte evet demeyeceğiz. Genel Başkanımız Mahmut Arslan dediği gibi işçinin iradesi kırmızı çizgimizdir. Bu iradenin sonuna kadar takipçi olacağız. Hak işli emekçiler olarak ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullar, yaşadığımız zorlu süreçler ve mağduriyetlerimiz göz önünde bulundurularak kamu çerçeve protokolünün bir an önce beklentilerimizi karşılayacak şekilde sonuçlandırmasını beklediğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Yaşasın Hak İş, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hak işçiyiz, güçlüyüz. Hak işçiyiz, güçlüyüz. Hak İş, Hak İş nerede? Biz oradayız. Hak İş nerede? Biz oradayız. Hak İş nerede? Biz oradayız.